Kazanım kavrama testi 8 arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı kazanım kavrama testlerinden 8.sini çözüyoruz. Konumuz problemler. İlk sorumuz hangi sayının alt katının 3 eksiği 33'tür diyor. Önce cebirsel ifademizi yazalım. Hangi sayının alt katının 3 eksiği eşitmiş 33'e? Evet, denklemin bu olur arkadaşlar. 3'ü karşıya atarsak burada 6x kaldı. 3 artı 6 diye geldi. Ne oldu burası? 33. 3 daha 36. 6 tane 36 ise bir tanesi ne eder diyoruz? 6 eder diyoruz. İkinci soru arkadaşlar. 35 kilometrelik yol her gün bir önceki gün asfaltlanan yoldan 2 kilometre fazla asfaltlanarak, yani birinci gün x asfaltlama yapıldıysa ikinci gün 2 kilometre fazla x artı 2, üçüncü gün x artı 4, dördüncü gün x artı 6, beşinci gün x artı 8 asfaltlama çalışması yapılır ve toplamda ne ediyormuş arkadaşlar? 35 kilometrelik yol tamamlanıyormuş. İlk gün ne kadar yapılmıştır diye soruyor. Yani ilk güne biz x demiştik. X'i soruyor arkadaşlar. Düzenleyelim. 1, önce x'leri topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane x'im var. Sayılara bakıyorum. 2, 4 daha 6, 6 daha 12, 8 daha 20 var arkadaşlar. Toplamda 35 etmesi lazım. 20'yi karşıya attık. Eksi 20 diye geldi. 5 tane x 35'ten 20 çıkarsa 15. 5 tanesi 15 ise bir tanesi nedir arkadaşlar? 3 eder. Üçüncü soru. Ahmet'in yaşının 4 eksiğinin. Ahmet'in yaşını x dersek 4 eksi x eksi 4. Bunun 2 katı diyor arkadaşlar. Buraya ne yapmamız lazım? İşlem sırası karışmaması için parantezli yazmamız lazım. Neymiş? 18'miş. Şimdi ne ile arkadaşlar 2'yi çarparsam 18 bulurum. 9'u çarparsam değil mi? Buradan ne gelmesi lazım? 9 gelmesi lazım. Ya da şöyle diyelim. Sol taraf 2'ye böldük. 2 gitti. Sağ taraf 2'ye böldük. 9 kaldı. X eksi 4 neymiş? 9'muş. X eksi 4 eşittir 9 arkadaşlar. 4'ü karşıya atarsak ne çıkar? 13 çıkar. Ya da mantıken yapalım. Neyin 2 katı 18'dir? 9'un. Neden 4 çıkarsa 9 kalır? 13'ten 4 çıkarsa 9 kalır diyoruz. Dördüncü soru arkadaşlar. Zehra'nın kitaplarının sayısının x dersek 2 katının 3 fazlası. 2 katının 3 fazlası Mustafa'nın kitaplarına eşitmiş ve Mustafa'nın 27 kitap varmış. Eşittir ne diyoruz arkadaşlar o zaman? 27 diyoruz. 3'ü karşıya atarsak ne oldu? 24 kaldı burada. 2 tane x arkadaşlar 24 ise 1 tane x ne yapar? 12 yapar. Bizde ne istiyor? Zehra'nın kaç kitabı vardır diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar soruyu düzeltiyorum. Şurayı kaçırmışız biz. 2 katının 3 fazlası diyor diye yapmıştım ben. Hayır. 2 fazlasının 3 katı diyor. Yani x artı 2 çarpı 3 eşittir 27 olacak arkadaşlar. Önceki fazlası sonra 3 katı diyormuş. X artı 2 çarpı 3 eşittir 27 ise bu denklemi çözeceğiz arkadaşlar şimdi. Ne ile 3'ü çarparsak arkadaşlar 27 yapar? Tabii ki 9'u. X artı 2'den ne gelmesi lazım? 9 gelmesi lazım. 2'yi karşıya atarsak x ne olur arkadaşlar? 7 olur. Cevap Adana. Arkadaşlar Özlem'in 22 TL'si varmış. Her gün 2 TL biriktiriyor. X gün geçerse ne yapar? Artı 2x biriktirir. Yani bir günde bir tane 2. 2 günde 2 kere 2 4. 3 günde 3 kere 2 6 biriktirir. Yani nasıl buluruz? Çarparak buluruz ne kadar biriktirdiğini. Bunun parası eşitmiş arkadaşlar. 10 TL'si bulunan, yani başlangıçta 10 TL'si bulunan ve her gün 4 TL 4 TL biriktiren Melih'in parasına. Artı o da ne yapar? 4x 4x diye gider. Yani 4 4 4 diye gittiği için x çarpı 4 kadar biriktirir. Bunların paraları ne zaman eşit olur diye soruyor. Onun için zamana ne dedik arkadaşlar? X dedik. Şimdi bilinenleri bir yerde, bilinmeyenleri bir yerde toplayalım. 10'u buraya atarsam arkadaşlar 22'den 10 çıkarsa 12 kaldı. 2x aldım buraya attım arkadaşlar. 4x'ten 2x çıkarsa 2x kaldı. 2 tanesi 10, 2 olan sayının bir tanesi nedir? 6'dır. Demek ki 6 gün sonra ya da 6 hafta sonra neyse artık paraları ne oluyormuş? Eşit oluyormuş. 6'da arkadaşlar 2 tane sayım var. Şurası küçük sayı olsun. Şurası büyük sayı olsun. Bunların toplamlarını vermiş bana 70 diyor. Bakın toplamlar 70 olan. Biri diğerinin 4 katından 5 fazlaymış. Küçüğe x dersen büyük ne olacak? Bunun 4 katından 5 fazla. Yani 4x artı 5. Bizden büyük sayı istiyor arkadaşlar. Şurayı istiyor. Yapalım. 1x buradan geldi. 4x de buradan geldi. 5 tane x'im var. Bir de neyim var? 5'im var. Ne eşit olacak? 70'e. 5'i karşıya atarsan 5 tane x'e ne kaldı? 65. 5 tanesi 65 ise 65'i 5'e böl. Bir tanesi ne olur? 13. Şimdi ne yapacağız? Bu 13'ü yerine yazacağız. 4 tane 13. 4 kere 10 40. 4 kere 3 12 ne etti? 52. 5 de fazlası var. Ne olacak büyük sayımız arkadaşlar? 57 olacak. 7. soruya geldik arkadaşlar. Bakın küçük birer tane çizginin kenarın uzunluğunu vermiş bana. X artı 2'lerden arkadaşlar kaç tane var? Bakın sol tarafta 1, 2, 3 tane. Sağ tarafta da dikdörtgen olduğu için yine bunlar x artı 2'dir. 1, 2, 3 tane, 6 tane ne var arkadaşlar? X artı 2 var bunun çevresinde. Artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de nelerden var arkadaşlar? X artı 3'lerden var. Artı 8 çarpı x artı 3 diyoruz. Ne bu bize neyi veriyor? Çevreyi. Bize çevrenin değerini vermiş arkadaşlar. 148 demiş.
Düzenleyelim arkadaşlar. 6 dağıtıyoruz buraları. 6 kere x 6x, 6 kere 2 12, 8 kere x 8x, 8 kere 3 24 eşitmiş 148'e. Şimdi yukarıda bir yer yapayım devamını. 6x buradan geldi. 8x de buradan geldi. Ne yapar? 14x. Sayılara bakıyoruz arkadaşlar. 12 buradan geldi. 24 de buradan geldi. Artı 36 ne eşit olacakmış? 148'e. 36'yı karşıya atarsak arkadaşlar ne kalır? 148'den 36 çıkarsa 112 kalır. Demek ki 14 tane x'imiz neymiş bizim? 112'ymiş. Bizden x istiyor. 112'yi 14'e bölersek ne buluruz arkadaşlar? 8 buluruz. 112'yi 14'e bölersek 8 buluruz. 8. soru arkadaşlar. Bu şekilde neymiş arkadaşlar? Kareymiş. Normalde sanki kenar uzunluklarını vermemiş gibi duruyor ama bu bir kare ise arkadaşlar x artı 6 ile 3x artı 2 eşit olmak zorunda. Bakın x artı 6 eşittir 3x artı 2 diyorum. Buradan bir kenar bulmaya çalışacağım. Önce x'i bulmam lazım. X'i buraya atalım arkadaşlar. 2'yi buraya atalım. 6 buradaydı. 2 eksi 2 diye geldi. Ne kaldı arkadaşlar? 4. 3x buradaydı zaten. X eksi x diye geldi. Ne kaldı? 2x. 2 tanesi 4 ise arkadaşlar bir tanesi ne yapar? 2 yapar. X yerine 2 yazalım bakalım eşitleniyor mu? 2 6 daha 8. 3 kere 2 6, 2 daha ne etti? 8. Evet, bu 8'e 8 1 kareymiş. Çevresini istiyor arkadaşlar. 8 8 8 8. 4 tane 8 ne eder? 32 eder. 9'a geldik arkadaşlar. Bir tane tabağım var. İçindeki 25 tane çikolata ile beraber 400 geliyor. Boşken 150 geliyor. Şimdi tabağımın kütlesine x dersek arkadaşlar artı 25 tane çikolata. 25 tane çikolata ne ediyor arkadaşlar? 400 gram ediyor. Evet, iki bilinmeyenli bir denklem gibi gözüküyor ama devamında tabağın boş ağırlığını vermiş. Burada x dediğimiz neymiş arkadaşlar? 150. 150 gramlık tabağa 25 tane çikolata geldiğinde, konduğunda 400 gram geliyor. O zaman 25 tane çikolataya kaç kaldı? 400'den 150 çıkarın arkadaşlar. 250 gram ağırlık kaldı. 25 tane çikolata 250 gramsa bir tane çikolata kaç gram olur? 10 gram olur. 10'a geldik arkadaşlar. 3 tane arkadaş var. Aynı kitaptan birer tane sipariş vermiş arkadaşlar. Kitabın fiyatına x dersek 3 arkadaş birer tane aldıysa ne oldu? 3 tane 3x oldu kitabın fiyatı. Yani 3x'lik kitap almış oldu arkadaşlar. Tek paket içinde gelen bu sipariş için 7 TL kargo artı bunun üzerine 7 TL kargo geldiğinde toplam 49 lira fiyat olmuş. Evet, kitabın fiyatını bulacağız. 7'yi karşıya attık. 42 kaldı. 3 tanesi 42 liraysa arkadaşlar kitabın bir tanesine ne düşer? 14 lira düşer diyoruz. Evet, Hidayet'in Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü çeyrekte attığı sayılardan bahsediyor arkadaşlar bir basketbol karşılaşmasında. Yazalım. Şura birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek olsun. Hepsinde toplamda ne yapmış bu? 41 sayı atmış. Bakalım birinci çeyrekte birinci çeyreğinde ikinci çeyrekte attığının iki katı. Yani buraya x dersem birinci çeyrekte bunun iki katını atmış, 2x. Devam ediyoruz. Üçüncü çeyrekte ise dördüncü çeyrekte attığı sayının 3 fazlası kadar sayı atmıştır. Üçüncü çeyrekte dördüncü attığının 3 fazlası kadar. Ama burada ekstra bir bilinmeyene gerek yok. Neden? Bakın devamında ne diyor? Dördüncü çeyrekte 10 sayı. Dördüncü çeyrek belli arkadaşlar. Onu bir yazıyoruz. Devam, tekrar okuyalım burayı. Üçüncü çeyrekte 4'te attığının 3 fazlası. Burada 10 attıysa burada 3 fazlası 13 atmıştır. Şimdi bizden ne istiyor? 2 istiyor arkadaşlar. Bulalım o zaman. 13, 13, 10 daha ne eder arkadaşlar? 23. O zaman şuradaki 3x'e ne kaldı? 2x, x daha 3x. 23. 41'den 23 çıkarsa arkadaşlar buraya ne kaldı? 18 kaldı arkadaşlar. 3 tane x'e 18 düşerse bir tane x'e ne düşer? 18 bölü 3'ten 6 düşer. Zaten bize 1x yani ikinci çeyreği soruyordu. Cevap neymiş? Bursa'ymış. 12. sorumuz arkadaşlar. Ayşe'nin doğum günü kutlamasına 14 kişi gelmiş. Bunları kız ve erkek diye gruplandırmış. Kızlar şurada olsun, erkekler şurada olsun. Ben neyi biliyorum arkadaşlar? Bunların toplamı 44. Bunu bir kere yazdım. Devam edelim. Kutlamaya gelen kızların sayısı erkeklerin sayısının 3 katından 4 eksik. Erkeklere x dersem kızların sayısı bunun 3 katından 4 eksikmiş arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Kızların sayısını soruyor. Yapalım. 3x, x daha ne eder? 4 tane x, eksi 4 de var burada arkadaşlar. Ne ediyormuş? 44. Eksi 4'ü karşıya attım, artı 4 diye geldi. 4 tane x 44, 4 daha 48 yaparsa bir tane x'imiz ne olur? 12 olur. Evet, erkekleri sorsaydı 12 derdik ama kızları soruyor arkadaşlar. 3 kere 12 36, 4'ü giderse ne kalır? 32'si kalır. Evet, bu testimizi burada tamamlıyoruz.